E, ciddi yatırımlarından biri Çanakkale'de e, açılış yapıldı. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü. E, uluslararası boyutuyla da ciddi bir yatırım. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. E, hem Çanakkale'mize hem ülkemize hem de uluslararası boyutuyla e, ulaşıma e, hayırlı olsun diyorum. E, peki neden bugün buradayım? Yaklaşık bugün beşinci günü e, ben kendi sosyal e, mecramda Face üzerinden özellikle hikaye boyutuyla bir paylaşım yapıyorum. Paylaşımın çok ana teması şu. Ee, burada evet Çanakkale il sınırları içindeki bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nden Çanakkale plakalıların yani Çanakkale'lerin yüzde elli indirimle geçmesi. Sayın Cumhurbaşkanı açılış günü orada belirtti. İşte bir hafta e, beleş e, ama işte yaklaşık o gün itibariyle kur üzerinden de, euro üzerinden de iki yüz seksen bir ya da iki yüz doksan bir lira olan karşı geçen bir geçişi e, iki yüz liracık dedi. E ben de diyorum ki yani Çanakkale'ler içinde yüz liracık deyiversin. Olmaz mı? Olur, ne olmasın? Şey diyor ki imkansızı iste diyor. Burada imkansız olan bir şey de yok. Sayın Cumhurbaşkanı'nın iki dudağı arasında, Sayın Cumhurbaşkanı'na da çok yakın bir siyasimiz var. Sayın Vekilimiz Bülent Turan, Grup Başkan Vekilimiz. Desin ki ya Sayın e, Cumhurbaşkanım, e, Çanakkale'liler sizden benim aracılığımla e, yüz lira istiyorlar. Biz burada yaşıyoruz bakın, biraz önce sizlerle de e, off the road konuşurken onu izah etmeye çalıştım. Yani Ağrılı yaşamıyor burada. Mersinli yok, Sinoplu yok, Ankaralı yok, Aksaraylı yok, İzmirli yok. Çanakkale'liler var. E, ben bir tıp doktoruyum. Son iki buçuk yılımı Gelibolu Devlet Hastanesi'nde geçen Aralık ayı itibariyle sonlandırdım. İnanın bakın bu anakara Gelibolu'ya bir ada. Anakara değil, ada ada. Bir hastalık halinde buradaki bir geçişin, düşünebiliyor musunuz? Empati yapın. Bir yakınınızın böyle son anları üzerinden bir sağlık sorunu yaşadığını düşünün ve onun buraya ulaşmasını düşünün. Her ne kadar devlet e, feribotlar üzerinden bir kolaylık ve öncelik tanıyorsa bile bu köprü o anlamda bile bir cana değer mi? Ötesinde bir yatırım bu. Onu öyle bilmenizi istiyorum. Ee, insan hayatı yönünden. O yüzden diyorum ki yani en azından en azından ya Gelibolu'lara yapın. En azından Lapsekillere yapın. Ya en azından bu ilin içindeki bir e, bağlantı yolu, birbirini kucaklayan, birbirine kavuşturan bir yol. E, makul bir düzeye. O da ne? İşte feribot düzeyine indirin. Feribotun günlük geçişi doksan beş lira. on lira da aynı yirmi dört saat içinde dönerseniz yüz beş lira ediyor. Ya bunu da yüz lira yapın. Feribot düzeyine indirin, ne olur? on yedi plakalılara. Bakın yaşayan Çanakkale'lere demiyorum. Belki İstanbul'da Çanakkale'de yaşayandan fazla Çanakkale'li olabilir. on yedi plakalılara. Her türlü e, spekülasyon açık. Herkes her şeyi konuşabilir.
Burada böyle anayasanın eşitlik ve benzeri gibi kuramsal lafların ötesinde bir indirim talep ediyoruz. İmtiyaz, ayrıcalık istiyoruz Çanakkale adına, Çanakkaleliler adına. O yüzden bugün burada bu açıklamadan sonra saat ikiye kadar bir saat oturacağım. Taburemle geldim. Dövizimle geldim. Bir saat oturacağım. Ben buraya böyle kitlesel kimseye bir çağrı yapmadım. Ee, sizlerle, basın emekçileriyle buluşma adına buradayım. Ee, yarın da saat gene birde burada bir basın açıklaması olur olmaz bilmiyorum ama sorularınız olursa cevaplarım. Yine bir saat daha oturacağım. Gelmek isteyen tüm Çanakkalelileri, kendini Çanakkaleli hissedenleri, arabasının plakası, ben otomobilden bahsediyorum onu da söyleyeyim. Ticari boyutuyla diğerlerinden bahsetmiyorum. Buraya davet ediyorum ben. Evet, Cuma günü saat birde buraya davet ediyorum.